Ya bence de çok iyi bir e, özet verdiniz. Yani üç yıl e, boyunca Türk-Alman ilişkilerinin gerilimli olduğunu hepimiz biliyoruz. Aynı esnada Türkiye'nin Amerika ile gerilimli ilişkiler yaşadığını hep beraber biliyoruz. E, şimdi Trump döneminde e, transatlantik çatlağının doğmuş olması, yani Trump'ın o küstah e, ve zorlayıcı tavrını Almanya'ya karşı da son derece yüksek bir dozajdan devreye sokmuş olması, e, aslında birbirinden de çok memnun olmayan iki ülkenin, Türkiye ve Almanya'nın birbirine yakınlaşması sonucunu doğurabilir. Ama henüz bu noktada mıyız? Hakikaten benim de şüphelerim var. Yani hem Türkiye'nin hem Almanya'nın ikili meseleler bazında kolay kolay halledemeyeceği meseleler var. Yani bunların başında FETÖ, P K K gibi meseleler geliyor. Yani Almanya'nın bugün FETÖ'cülere burada ciddi bir sığınma hakkı veriyor olması ee, özellikle Türkiye için ciddi bir sorun. Öte taraftan Almanlar e, buradaki Türk nüfusun e, Erdoğan'ın buradaki Türk nüfus üzerindeki etkisinden ciddi anlamda rahatsızlık hissediyorlar. E, ve e, sanki bir korkunun üzerinden Türkiye'ye yönelik bir tedirginlik siyaseti üretiyorlar. E, tabii bir sürü sorunun içerisinde asıl belirleyici olan e, daha genel, daha yapısal çatlak meselesi olacaktır. E, yani Trump'ın bu tavrı sürdüğü müddetçe bütün müttefiklerini kendinden uzaklaştırma, öteleme ve onları yalnızlaştırma siyaseti devam ettiği müddetçe e, Türkiye, Almanya gibi ülkelerin daha birbirine yakın bir siyaset arayışına girmeleri çok şaşırtıcı değil. Yakında bunun içerisine Fransa'nın da dahil olması, Almanya'dan sonra Fransa'nın da dahil olması söz konusu olabilir. Zaten Suriye temelinde bana sorarsanız son İdlib müzakereleri, son İdlib uzlaşısı Suriye meselesinde Türkiye'nin sadece Rusya ile İdlib ve Suriye meselesinde anlaşması olarak tanımlanmamalı. Yani Türkiye ve Rusya'nın artık e, Amerika'nın yokluğu düzleminde birbirleriyle e, Suriye dışındaki meseleleri de müzakere etmeye başladığının bir göstergesi. Yakın zamanda dörtlü zirve gibi e, bir planlama var. Yani Almanya, Fransa, Rusya ve Türkiye'nin katılacağı bir zirvenin planlanması var. Henüz Almanlar ve Ruslar o anlamda bu kadar ciddi ve cesaretli değiller. Ama zaman içerisinde onların üzerine yöneltilecek baskı, Trump tarafından yöneltilecek baskı, Avrupa'nın bu iki motor gücünü Türkiye ve Rusya'ya yakın bir çizgiye bile itebilir. Yani o zaman yepyeni denklemlerle karşı karşıya kalabiliriz. Ee, kısaca söylemek gerekirse iki ülke birbirinden çok rahatsız ama iki ülke de Amerika'nın tavrından daha rahatsız. Dolayısıyla iki ülke birbirine yakınlaşıyor, birçok ikili meseleyi görmezden geliyor diyebiliriz.